Sen giderken gözlerin kaldı bende, en güzel haliyle. İçinde yıldızlar uçuşan, çocuksu yaramazlıklar yapan, kah güldüren, kah ağlatan, yavru balaban, o güzel ceylan gözlerin. Sen giderken gülüşün kaldı bende, Temmuz güneşi gibi içimi ısıtan ve sabah akşam hasretimi çoğaltan, hiç yoktan iyidir diye yaralı yüreğimi avutan, vefasızlığını aldırmadan, bir hüzzam şarkı tadında anıları yaşatan ve senden arta kalan bu sevda kırıntısı idare eder beni bir zaman. Sen giderken ellerin kaldı bende, narin bir kelebek gibi parmaklarımda uçuşan, veda etmezmiş gibi sıkıca kavrayan sıcaklığın kaldı ellerimde alev alev yanan. Sen giderken sildim hafızamdan veda sözcüklerini, savurdum yürek yangınımı küllerini uzağa ama esen rüzgarla kokunu getirir yanında. Saklamış kalbinin zulasına bir garip sevda, durdurak bilmez delicesine umut taşır habire, güvercin kanadında. Sen giderken unuttuğun gözlerin var ya, alır götürür beni bilinmez diyarlara. Vardığım her limanda demir atar yalnızlığa, mahkum eder yüreğimi sevda hamallığına. Sen giderken teselli verdim kendime. Sakın pes etme, bitecek elbet bu yangın günün birinde. Hangi acı sürer ki sonsuza denk? Hangi gece ermez sabaha? Sen giderken bıraktığın ne varsa acı ve hasret adına denize karışan zehirli artıklar gibi ağır ağır yayılıyor içimde. Ne olur, ne olur gitme. Eser Melahat Çetinkaya.